Aydın'da uyuşturucu satmak suçundan adliyeye sevk edilen şüphelileri görüntülemek isteyen gazetecilere, uyuşturucu tacirlerinin yakınları saldırdı. Kamera ve fotoğraf makinelerini almaya çalışarak görüntü alınmasını engelleyen, gazetecilere hakaret eden üç kişi polis tarafından gözaltına alındı.
Çekme, çekme! Bırak, çekmeyecek, bırak, çekmeyeceksin. Çek! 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 Çek, çek, çek! Ya ne çekmesin ya?
Arkadaşlar.
Hayır! Yayın yasağı olan şeyi niye çekiyorsunuz? Hayır, lütfen. Neden çekiyorsunuz?
Geçer misiniz hanımefendi?
Neden çekiyorsunuz? Gizli dosya niye çekiyorsunuz?
Arkadaşlar.
Hayır ya. Kapat! Kapat! Kapat!
Çek, çek, çek!
Hayır ya. Gizli dosya.
Jandarma Komutanlığı'nın bir operasyonu nedeniyle Aydın Adliyesi'ne gelmiştik. Uyuşturucu satıcılarının adliyeye çıkarılacağını öğrendik. Onları çekmek için adliye önünde beklerken geldiler. Biz çekime başladık. Yakınları hemen içeriden çıkıp önce telefonlarımızı, kameralarımızı darp etmeye, almaya çalıştılar. Bizi darp etmeye çalıştılar. Saldırdılar. Bir, bir sürü hakaret, küfür ettiler. Bizi jandarma ve diğer polis ekipleri kurtarmaya çalıştı ancak polise ve jandarmaya da hakaret ettiler. Telefonum kırıldı ve işte tutmaya çalıştılar, işte darp etmeye çalıştılar ancak içeri kaçabildik. Ancak diğer arkadaşlarımın kameralarını e, tuttular, çekimini engellediler.
Şikayetçisin galiba.
Evet, şikayetçiyiz. E, üç bayanlarla, kadınlarla şikayetçiyiz şu an.
Takip edin, gündeme dair her şeyden haber.